Evet, Karina İnşaat villa yapımına devam. Şimdi sıvı izolasyonlarımız, zaten tabanda membranlarımızı döşedik. Şimdi sıvı izolasyonlarımızı sürdük duvarlarımıza, nem ve rutubete karşı koruyucu. Bu üst tablemizin yarın demirleri bağlanıyor. Cumartesi Allah'ın izniyle betonumuz atılacak. Şimdi işten merdivenimiz de yapılıyor. Merdivenlerimiz çakılıyor. Cumartesi hem tablemizin, üst tablemizin beton atılacak hem böyle. Şimdi havuzumuzun sıvı izolasyon yapıp yan toprakları dolacak. Böyle. Evet. Karina İnşaatı hiç durmadan inşaata devam. Ustam eline sağlık.
Sağ ol abi.
Maşallah mimar gibi çalışıyorsun.
Allah razı olsun.
Tüm dünyaya kucak dolusu sevgiler Karina İnşaat'tan.